Hepinize merhaba arkadaşlar.
Orada.
Şimdi
Aa, yukarıda gözüküyor direkt. Göz işareti geldi. Oradan gözüküyor.
lan o kadar biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Bağırma lan milletin içinde.
Tamam hadi üç. Hadi be.
Arkadaşlar merhaba, ben Rambo. Bugün arkadaşımla hardcore dünyası açıp oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Aha da bu. Skin'i bende gözükmüyor ama güzel bir şey. Şimdi sesini duyun. Duyun. Aa. Hey konuşsana Rüzgar, konuş. Konuş.
Hardcore oynuyoruz.
Aha bak geldi ses şimdi.
Hardcore oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi o zaman başlayalım Emre.
Sen ayrı geliş, ben ayrı gelişirim.
Gerizekalı.
Hadi ben ayrı gelişiyorum, hadi bay bay.
Gerizekalı ben yaptım zaten.
Ne?
Öldüreceğim seni, yaptım zaten. Ya, işi gerizekalı.
Ben ne yaptım? Ben seni yarım saattir bekliyorum.
Bir daha giriş yapacağım senin yüzüne. Hadi sessiz al. Hadi bay bay. El el.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Sorun şu. İlk bölümden ev mi yapalım yoksa kulübe mi yapalım? Aklımda güzel güzel şeyler var.
Yanımda R M B X Rambo var arkadaşlar.
Merhaba, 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 merhaba.
Onunla beraber oynayacağız.
Merhaba, merhaba, ben buradayım. Merhaba. Kaç, kaç.
Vurma vurma, yarım kalp gidiyor vurma.
Kaç, kaç, kaç. Geçen öyle yaptık, get, öldürdüm ben. Yumrukla.
Şimdi
Dün akşam.
baştan ev mi yapsam ya? Evde etrafta.
Tam sesini kapa, kendi konuşacaksan.
Ben ilk baştan ev yap.
Ben sesim kapalı değil mi lan? Kapalı değilmiş.
İlk baştan arkadaşlar. Ne yapalım? Bence ev yapalım.
Kanka sesini kapa konuşacağın zaman.
Bağırma lan milletin içinde. Bağırma lan milletin içinde.
Emre. Emre. Seni
<laughs> Bak seni öldürürüm.
seni seni
<laughs>
sesini anladın mı? Sesini.
Bak. Bunların hepsi izleme taktiğidir, konuşma. Ya gel işte oynaya oyunu ya.
İzledim. Bütün iş yapacağım.
Oğlum düzeltirsin lan sonra ses kaydı alıp. Hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar ya.
<laughs>
Sikecek beni. <laughs>
Tavuk şiş yaparım diye. Emre bak sinirlendirme.
Ne diyor ya? Duyuyorsunuz.
Ya ben video video çekmiyorum.
Tamam çekme.
Vazgeçtim. Çekmeyeceğim. Seni öldüreceğim bu arada, bekle sen.
<laughs> Dün akşam bir yumruk öldürmüşüm.
Sen, sen, sen oyuncu olup öldüreceğim, bekle sen.
Hardcore dünyası bitti. <laughs> Bekle dur. Şunun sesini kapatın da çok geliyor. Ya biraz geliş.
Sonra ağzına tüküreceğim, bekle oğlum sen.
Biraz geliş. Oğlum biraz geliş. Taş eşyaları geçtim ben.
Ne haber yakışıklı? Tamam de.
Kazmayı yapıştırayım.
Böyle.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bap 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 bap.
Sıcacık havada bana kaldı şeyler giydirmeye çalışıyorlar. Ee, bunları duymadın, görmedin, bilmiyorsun.
Ben duymadım görmüyorum derdim de. Ee, keserim ben burayı, sıkıntı yok.
Video, videonun altına.
Keserim ben, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yaşasın.
Alttan editörlük yapabiliyorum.
Şakaydı.
Az buz olsun. Ay kolumu var ya ben. Her yerde kolumu gerekir ya.
Ya.
Şunu şuraya yok, oraya da koymayayım, şuraya koyayım. Bulamıyorum ya. Ne yapacaktım ben?
Dört. Abi beş tek odun toplamam gerekiyor benim.
Çüş. Ek, ek yeri, ek yeri.
Bu, bu, bu evi yapabilmem için beş tek odun, beş tek taş.
Ormanı çürütme.
Gerisine bakacağız.
Arkadaşlar geri geldim. Geri geldim.
Allah'ım çamaşır makinesinin bittiğine ben niye bakıyorum?
Ge- geldim. Ee, odaya küçük bir baskın yedim. Küçük. Şüpheli.
Ah, bitmiş. Evet arkadaşlar, gece oluyor bu arada.
Ee, biz ilk gece galiba mağarada yatacağız.
Büyük ihtimalle mağara yapmaya başlayalım biz.
Ama bir şey giden bir mağara olsun. Gel gel gel. Gel gel ben yapıyorum gel.
Sen hazırla. Ben geliyorum.
Ben geliyorum eminlik.
Ee kömür kazacağım bir dur be. Ben kendime yer yaptım. Hazır yere çöktüm. Ara, acaba Emre ne a, konuşamıyorum ben.
Gel çabuk gel.
Ben yaptım kendime yer. E gel bir tane kömür vereyim gel.
Lan niye söylemiyorsun? Ne olur.
Gel piş piş piş, gel.
Oğlum nasıl geleyim?
Ya da ben sana getiririm gel. Neredesin?
Ben nasıl geleyim? Ne geleyim oraya ne? Bana ne?
Al.
Girmeyeceğim.
Al.
Bana ne?
Fakire sadaka.
Girmeyeceğim.
Ne kadar komik.
Değil.
Hmm, ne yapalım şimdi arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Şuraya koyak. Koyak bak.
Bunları alırsam yanıma bilgisayarı nereye koyacağım?
Koyak. Şimdi. Hava o kadar kararmıyor. Yani ben görebilirim. Ama sizin için e, şey yapacağım. Yarım saatte yapamadığım meşale. Ne? Heh. Sesini biraz kapadım. Çığırıyor yoksa. Acaba El, Rain el mi deniyor? Rain bir tane YouTuber var yani. Zırtı küfür ediyor. O YouTuber'dan. Onun gibi tümörü mü yaptım acaba? He o işte o. Bir daha de. Rain'e. Gene kavgaya başladılar.
Evet arkadaşlar yemeğimizi pişiriyoruz.
Ya ben neden bu sesini açtım ya kapışım? <laughs> Aa, ben burada net hızlandırılmışımdır. Ben bu sesi kapatırım ya. Açtım sesini. Konuşsam bile videoya gitmeyecek şu an. Küstü galiba. Senin kaç tane kömürün var? Ha, kömür kömür. yirmi altı.
Buradan genelde alıyor.
Ya ne zaman sabah olacak ya? on beş, bence on beş dakika gündüz.
Sen bana bakıyorsun şu anda.
Evet, taş kazıyorum.
Ha.
Hayır gelme Rüzgar.
Aa, üst kırıldı, üst kırıldı, üst kırıldı.
Rüzgar gelme.
<laughs>
Gelme. Oğlum sesinden anlıyorum, gelme ya. Vallahi öldürürüm. Bitiririm bunu. Vallahi bitiririm, gelme. Gelme. Bak bekliyorum, gelme. Salak ya. Burayı koyacağım ya, biliyorsun değil mi?
Bir şey yapmayacağım ki.
Git lan.
Ziyarete gelmiştim oysa ki.
Vallahi kafana şey sokarım. Kılıcı.
<laughs>
Bak biliyorsun yumrukla seni öldürmüş adamım.
Alttan, alttan geliyor oğlum. Köstebek bu kadar şey toprak kırmamıştır. <laughs>
Gel gel. Gel babası gel.
Demek ki benim. Gelmem ki.
Gel gel. Gel bak seni ne bekliyor bak.
Ya shift'e basıyor, shift'e basıyor.
<laughs> Gel gel. Nerede olduğumu biliyor musun acaba, gel.
<laughs> Aa, crafting table'la geldim.
<laughs> Köstebek yürü git lan.
Tipe bak. Tipe
Öldürürüm. <laughs> Yürü git. Yürü git vururum.
bak.
Yürü git. Uza buradan.
Gelme. Ah, oh, kılıçla vuruyor.
<laughs> Yürü git.
Kılıçla vuruyor. Abi, ayıp oluyor.
Yürü git. Bak git lan. Şşş. Yürü. Yürü evine. Toprakları at. Doldur burayı. Doldur. Yürü bas git lan. Yürü. Yürü lan.
Çıkar mısın? Aa, sen benim evime geliyorsun şu anda.
Yürü lan.
Evime geliyorsun şu anda.
Benimki daha büyükmüş ya.
Kılıçla vururum kafana. Hadi bay bay.
Lan kıra he tam burada.
Of of. Tam kopmalık ya.
Toprak atayım bari. Ben burayı neyle kapayacağım?
Burada, burada pusu kuruyorsan çalarım ağzına.
<laughs> Gel gel. Bak bu da bende bekliyor seni. Sessizliğinden anlarım, gene anlarım senin ne, nerede olduğunu.
Pek bir şey soracağım. Yemeğin var mı?
Benim de yok, elmam var.
Yemek misin oğlum? Yemek.
Yok.
Allah aşkına ya.
Git vallahi yapıştırırım. Bende de yok, bende de yok. Yedim onda.
Dur taşını alayım. Dur şu taşı al.
Hadi uza buradan. Uza, girme.
Sadece bakacağım. Sadece bakacağım. Sadece. Ha, buradan bulmuşsun kömür. Tamam.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Kış kış kış. Toprak at bari, şurayı kapayacağım, toprak at.
Kaç tane al? yirmi dört tane atabilirim sadece. Yarı yarıya kardeş payı.
Hadi.
Ih ih, duvarlara çarpa çarpa gidiyorum. Bak bak bak. Hala sabah olmadı mı ya?
Harbi hala sabah olmadı mı ya?
Az kalmış, az kalmış.
Evet, gün doğuyor.
Yani mağara lazım oldukça gelir.
Gene odaya baskın yedik arkadaşlar. Şüpheli. Ne?
Bu mağara da kalsın bari, lazım oldukça geliriz.
Harbi bu arada ben doldurmayacağım.
Gün doğdu mu lan?
Yani doğuyor gibi. Ne zombi var ne ne şey var.
Tamam, ben de geliyorum. Etrafta çok dolanmadık ki, o yüzden çanklarında olmadığımız için.
O da doğru. Salak ya. Sen ormana yakındın bir de. Senin orada şey çıkması çok normal. Karanlık ora burada yok.
Allah edenin ağzına tüküreyim. Zombi var burada, zombi var.
Oğlum alırsın lan. Hiç mi bir şeyin yok?
Öldürdüm, öldürdüm. Hayır, üstünde creeper falan varsa diye dedim. Yokmuş zaten, tamam. Gün doğdu hep uyandık siperlere. Niye çok şarkı var aklımda. Bir anda o geldi aklıma. Gün doğdu hep uyandık siperlere dayan. Gün doğdu. Şarkının devamını unuttum sözün.
Tü Türk'ün asker olduğunu tüm dünyaya duyurdu.
Bir koyun eksik, bir koyun daha bulduktan sonra
Nereden biliyorsun dersen Söz diye bir dizi var ya. Ondan.
söz, söz dizisinden bu şarkı.
Evet.
Yani
Keşke bitmeseydi ya.
abi koskocaman, koskocaman mağara olacak yere su doldurmuşsunuz ya, ben hiçbir şey demiyorum oyun.
Oha. iki, dört, beş. beş tane bir kovana beş tane arı bal yapıyor.
Aha mağara buldum galiba. Oha harbiden mağara buldum. İskelet mi o değil. Şuraya meşale.
Şu an çok kasıyor.
Şuraya meşale.
Çanklar, çanklar yükleniyor şu an.
Oğlum hiçbir şey çıkmadı ya. Şaka gibi hiçbir şey çıkmadı ya.
Oo, kasmak ne beter.
Sen neredesin?
Ben köy araya, aramaya çıktım. Burada hiçbir şey yok.
İnşallah bal kabağı vardır. Harbiden beş tane, beş tane arı bir tane kova için çalışıyor.
Geldin mi?
Lan yüzemiyorum ben, niye?
Oğlum aç olduğum için hızlı yüz yapamıyorum.
Evet evet. Ben de geçmeden önce inek kesmiştim oradan.
Hiç yemek de yok. Aa, varmış da. İnek etleri çiğken bir buçuk açlık doyuruyor.
Evet, koyunun kadar bir.
Ve koyun, koyunlar bir dolduruyor. Mağara buldum ama gitsem mi? Gel beraber girelim mağaraya.
Ölme riskim var, bence girme.
Gel gel mi?
Nereye?
Mağaraya. Gel beraber girelim.
Ben. Ben buldum bir yerde, doğru kazmaya çalışıyorum. Girme. Oyun oynuyorum.
Tamam tamam. Yani azıcık da olsa yemeğimiz var. Aa, burası çok derin ve e, çıkışı da o kadar zor. Allah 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 Allah. Allah.
Yaşasın, beş tane demir buldum.
Ben de şu an demir buluyorum. Ben de altı tane demir buldum. Yok lan sekiz.
Akşam mı oluyor?
on, on bir, on iki, on iki, on üç. Aşağıda iskelet var. Hayır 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 hayır. Tek ve en korkulu rüyam iskelet.
Creeper. Dalmina ben neyde ölmüştüm?
Emre bana yardıma gelebilecek mi?
Ben çok uzaktayım oğlum. Hani arılar var diyor, oradan ilerideyim ben.
Yok lan, yakındayım. Yakınımda gözüküyorsun şu anda.
Yo.
Aşağıda kare, kareyken ben de kare gözüküyorsan yakınsın demektir.
O kadar biliyorum. Çok uzaksam yıldız gözüküyor.
Yuvar, yuvar, yuvarlak gözüküyorsan şeysin. Ama küçük musun sen ha? Oo, oo, oo.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Ya bana bu kadar demir yeter bugünlük.
Soru işareti. Kaç tane buldun?
on dört tane bulmuşum.
Ben de on üç tane bulmuşum.
Daha çok aşağı inersen
Kaç taneden bir set çiziliyor?
öleceğim.
Diziliyor. Çiziliyor.
Ee, şimdi bir dakika. Chestplate sekiz, altı, yedi, sekiz artı yedi kaç ediyor? on beş, on beş, on beş, altı, beş, yirmi, yirmi dört tane yapılıyor.
on altı, on beş mi? Matematik yok benim oğlum, ben ne anlıyorum? Hmm.
Allah Allah ya, bir de orada işte ya. Eee benim toprağım kalmadı hiç. Nasıl yapacağım?
Ben de onu düşünüyorum. Bende de kalmadı. Ha, kalmış varmış ama bende.
Yukarı çıkıyorum, üç tane inek bana bakıyor.
Benimki burada bir tane. Benden bir tane daha yok. <laughs> Hadi yallah.
Oğlum bana niye üç tane inek bakıyor?
Ben buradan atlasam ölür müyüm?
Bir dakika.
Ölürüm. Ya da buradan blok yeter mi?
Hop hop. Allah'ım bütün inekler buraya düşmüş.
Neden acaba? Ora bitti, bura başlıyor. Ananı avradım. Çocuklarınıza bu kanalı izletmeyin. Çocuklarınıza kötü örnek oluyor. Siktir lan.
Yatağımızı da yaptık.
Sen yatak yaptın mı?
Evet yaptım.
Bende kaç tane var? Bir.
I want to play game.
Ne diyorsun lan? Türkçe olmadığı kadar İngilizce de yok yalnız. Ay, matematik olmadığı kadar İngilizce yok yalnız. Bak Türkçe de yokmuş, ben yeni fark ediyorum.
Ah, çocuk ne zaman Türkçe öğrenecek?
Hiçbir zaman.
Senin bulduğun madeni gördüm.
Aley ley aley ley. <laughs>
Sen hala madende misin?
Yo, çıktım. Koyun arıyorum şu an.
Ben buldum bir tane, getireyim mi?
Buldum bu. Yakınım ben şu an. Oyun kasıyor biraz. Chunklardan dolayı. Ve yirmi iki dakika olmuş video.
Sen ormanda mı takılıyorsun lan?
Ha? Ha ha. Aha buldum. Kurt! Bırak onu. Kurtun yavrusu da var. Yiyin, yiyin Cristiano'lar.
Oğlum kurt öldürsün işte.
Yiyin, bir şey demem size.
Bırak, bırak kurt öldürsün.
Bıraktım geldim evimi geride.
Ben zırh eşyalarımı.
Acımı ancak kan karıştı terime. Ben bu videodan telif yiyeceğim be. Adamın söylediğine bak, ben benim söylediğime bak.
Dedim şarkı istersen yapayım sana son kez şaka. Kanka alıştım artık herkese. Ana. Va. Va dolandırdım la.
<clears throat> Aha buldum.
Ben de arkanda arkanda sapık var.
Aa, vallahi gelme.
Düz yer arıyorum. Açtım.
Yok hiçbir yer. Vallahi kesmem ben seni. Siktir git. Tövbe tövbe.
Aa, ben şu atları keseceğim. Atlardan deri çıkıyor. Atın.
<laughs> Biz geri nasıl döneceğiz, akşam oluyor.
Dönmeyeceksin.
Bu değilmiş.
Bu kadar basit.
Yo. Böyle nasıl oynuyorlar ya?
Senin üç tane yünün var mı?
Var.
Tamam yatak yap da.
Vurul artık. Böyle nasıl oynuyorlar ya?
Köy, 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 köy,
Köy yok para. O köy diyen ağzını şimdi ha.
köy, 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 köy.
Yat. Yat.
Yatabilsem yatacağım, yatamıyorum ki. Uyuyamıyorum.
Bak buraya kadar gelen, buraya izleyenlerin buraya kadar geldiğini anlamak için kelime koydum. O kelimeyi bulan şanslı kişiye kalp atacağım. Yattı.
Ah. Oh.
Aşk savaşında yeni ne dolmuş şarkının.
Allah'ım tek dileğim köy bulmak. Bu kadar zor bir şey değil ya.
Harbi ya.
Allah'ım bir köy yap.
Köy bulsan ne yapacaksın?
Allah'ım. Şey biyomu var ya.
Ne ne ne?
Hiç sevmiyorum. Neydi bu biyom? İsmini unuttum.
Ne neye benziyor?
Büyük ağaçlar var ya böyle.
He, e, büyük orman, o orman şeydi. Orman ağacı.
Turunculu turunculu.
He, turunculu. Ey bu kötü ya.
Turuncu orman var ya, akas, he, akasya ormanı, akasya ormanı.
Be.
Salak ya. Canı yarım kalp galiba.
İki üstüne düşüyordum.
Bak üç dakika sonra videoyu kapayacağım.
Madene düşüyordum.
Nereye geldiysek o kadar.
Köy istiyorum.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ben de oraya düştüm işte.
<laughs>
Hayat şaşırtıyorum. Emre beş dakika önce aynısını yaşadım. Ne beş dakikası, iki dakika bile sürmedi.
otuz saniye, otuz saniye. <laughs>
otuz saniye sürdü be ya.
Trageş U S B ya. TikTok'ta bir adam gördüm.
Lava havuzu buldum galiba.
Öyle bir şive yapıyor ki. Lan Cabbar ne yapıyorsun be ya?
Lava havuzu buldum.
Öyle bir yapıyor. Öf, ben videoyu burada kapatacağım.
Tık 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 tık.
Buradan yeni videoya devam ederiz.
Oradaki ineklere koyun zannettim yemin ederim.
Oha. Oğlum niye koyunlara biyoma göre şey gelmedi ki?
Yani öyle gördüm. Harbiden. Tek bir şey, tek bir sorun var. Hani mesela nadiren de olsa pembe koyun doğuyor.
He.
Neden mavi, yeşil ya da kırmızı doğmuyor? Niye başka renklerde doğmuyor?
O kadar. Dur biraz yavaş git. Video olduğu için şey oluyor, kasıyor, yanıyor. Gel burayı kuralım biraz.
Sen beni mi takip ettin oğlum?
Gel.
Sapık var. Takip, takip ediliyorum.
Gel gel. Rüzgar gel.
Aşağı iniyorum dağdan.
Niye?
Rahat bırak beni.
Gel birlikte yan yan yana duralım.
Köy arıyorum çünkü. Yo, sen beni öldürdüğün haritada uzak uzak evler yapmak istedin he?
Hayır. Video bitireyim.
Ben orada ne güzel evleri biriktirecektim.
Sonra gene bir daha video açacağım.
Ne?
Ha? Gel. Video ka- şu an kasıyor. Arkadaşlar biz tam şu karşıya gittiğimizde ben e, bir sonraki videoda orada başlayacağım.
Hı?
Hadi görüşürüz.
Hı?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hı?
Dondu ekran galiba. Ha. Ben bunu döverim ya. Like atıp abone olmayı e, unutmayın.
Pek aberem var, daha ne istiyorsun?
Hadi görüşürüz. Bay bay.